كيفك؟ ايش اسمك انت؟
نور.
نور؟ ليش بتبكي يا نور؟
لأنه بطني لا.
سلامتك.
Kendi canları çekmesine rağmen yiyeceklerini yoksula, yetime ve esire severek yedirirler. Derler ki, bizi size Allah rızası için doyuruyoruz. Yoksa sizden ne bir karşılık bekliyoruz ne de bir teşekkür. Çünkü biz o asık suratlı, çatık kaşlı, korkunç ve dehşetli günde Rabbimizin azabından korkarız. İnsan Suresi 8, 9, 10. Filistin Çalışma Grubu ve infak sahibi dostlarının ahdi ve eylemi bu ayetler gereğince belirlenmiş ve yürütülmektedir.